Çok şükür peşimizde kimse yok.
Evet, peşimizde kimse yok ama ne yazık ki önümüzde birileri var Belgin.
Nasıl? Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Sakin ol Belgin. Sakin ol ve sürekli önüne bak. Biz geçene kadar kırmızı yanmazsa sorun yok.
Peki ya yanarsa?
İşte o zaman bir miktar sorunumuz olabilir.
Nasıl?
Önüne bak Belgin. Yaklaşıyoruz.
Ama, aman Allah'ım, kırmızı yanıyor. Ne yapacağız Sinan?
Sakin ol, sakin ol Belgin. Sakin ol ve hep önüne bak.
Abiciğim adam bizi peşine bir taktı. Dün akşam onu kovalamakla geçti vallahi.
Biz nereye gidiyoruz Sinan?
Kralın önünü kesmeye.
Kral kim bilmek istiyorum ama her zaman kral kim desem
Merak etme Eleni, öğreneceksin yakında. Hadi arabaya.
kimse cevap vermiyor. Ben sıkıldım artık.
Ne diyorsun sen Eleni, anlat.
Hadi Grigora Grigora acele et.
Hadi yeşil, yan artık.
Hep aynı şey ya. İşin yoksa bekle bakalım.
Haklısın vallahi.
Polis buraya geliyor.
Bakma. Sakin ol Belgin. Hadi yan artık.
Aman Allah'ım.
Dur.
Sakin ol Belgin. Sakin ol. Sakin ol. Camı aç.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar memur bey.
İyi akşamlar.
Evet. Evet. Siz osunuz.
Nasıl?
Bir imzanızı alabilir miyim Belgin Hanım?
Tabii, tabii memnuniyetle.
Bir de şuraya Mine'ye sevgilerle diye bir imza atarsanız çok sevinirim Belgin Hanım.
Tabii atarım tabii. Sevgili Mine'ydi değil mi?
Evet. Mine benim kızım oluyor.
Allah bağışlasın.
Amin efendim, amin. Gerçi kendisi henüz üç aylık olduğu için sizi şu anda tanımıyor ama...
Üç aylık mı?
Ama büyüyüp de sizin her gün televizyonlarda oynayan filmlerinizi izleyince epey bir hava atar artık bununla. <laughs> Ya. Çok teşekkür ederim Belgin Hanım. Sağ olun.
Eve geç kalıyoruz karıcığım. Çocuklar bizi merak etmişlerdir.
Çocuklar mı?
Evet.
Ah tabii, çocuklar merak ederler tabii.
Gerçekten çok teşekkür ederim Belgin Hanım. Ha Belgin Hanım, daha dün akşam bir filminizi gösterdiler. Ama gündüz görev başında çok yorulduğumuz için filmin sonunu göremeden uyuyakalmışım.
Hay Allah.
<laughs> Ya vallahi Belgin Hanım, o bakışlarınız yok mu?
Sahiden mi?
Yani bizim hanım sizin öyle bir hayranınız ki bir resminizi görse ne kadar sevinirdi kim bilir.
Ya çok üzgünüm ama ne yazık ki yanımda resim taşımıyorum.
Ne yapıyor Selçuk abi hala orada ya?
Bilmiyorum ki.
Merkezden Kadıköy Pendik istikametindeki tüm ekiplere. Merkezden Kadıköy Pendik istikametindeki tüm ekiplere. Acil durum için cevap verin. Acil durum için tamam.
elli beş yirmi ikiden merkeze acil durum için sizi dinliyoruz, tamam.
Aman gene acil durum ya, gene acil durum. Bıktım, bir konuşturmuyorlar adamı. Neyse, hele o rahmetli Ayhan Işık'ın yüzüne tokadı patlattığınız o sahnede. Hanım da ben de sizi ayakta öyle bir alkışladık ki Belgin Hanım.
Gerçekten de çok hoş bir sahneydi o.
Öyleydi vallahi öyleydi.
E, memur bey, hazır yeşil yanıyorken biz geçseydik.
E, tabii tabii kusura bakmayın.
Rica ederim.
Ama takdir edersiniz ki Belgin Hanım da insanın karşısına her gün çıkmıyor ki. <laughs> Bakın kırmızı yandı ya. Neyse canım, bir dahaki yeşilde geçersiniz artık.
Tekrarlayın, tam anlaşılmadı merkez, tamam. Parazit var, anlaşılmadı.
Sonunda ne oluyordu Belgin Hanım? Siz Ayhan Bey'le birlikte kaçmayı başarıyor muydunuz?
Yo hayır. Aynı sizin gibi bir trafik polisi yüzünden trafik ışıklarına takılıp sonunda peşimizdeki polislere yakalanıyorduk ne yazık ki.
Ne?
<laughs> Şaka yapıyorum. Ee, tabii ki kaçmayı başarıyorduk.
Ha. <laughs> Çok şakacısınız vallahi. E, tabii ki kaçmayı başarıyordunuz canım. Bir film öyle kötü sonla biter mi? Hı?
Değil mi ama? <laughs>
<laughs>
Abi plakasını aldın mı?
otuz dört on yirmi dört otuz. Aldım, plakasını aldım. Bütün ekiplerin dikkatine. Pendik Kadıköy istikametinde kırmızı ışık ihlali.
Aracın plakasını veriyorum. Plaka otuz dört Urfa Niğde yirmi dört otuz. Küçük boy motosiklet. Plakayı tekrar ediyorum. Urfa Niğde yirmi dört otuz.
Selçuk abi, bize doğru bir motosiklet geliyor galiba.
elli yedi iki yüz yirmi iki merkez. Pendik Kadıköy istikametinde kırmızı ışık ihlali. Plaka otuz dört Urfa Niğde yirmi dört otuz. Küçük boy motosiklet. Plakayı tekrar ediyorum. otuz dört Urfa Niğde yirmi dört otuz. Küçük boy motosiklet tamam.
Pendik Kadıköy istikametinde malum plakalı araç şu anda bana doğru geliyor. Ben kendini alıyorum. Tamam.
Memoli.
Ah, bakın sonunda yeşil yandı işte. Size iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ olun Belgin Hanım.
Teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.